Posta Gazetesi'nden Artvin'in Borçka'nın Gürcistan sınırındaki Düzenli köyünde Feride Balcı'nın, 26 yaşındaymış Feride Hanım. Gece doğum sancıları başladı. Kar nedeniyle, Türkiye'den bahsediyoruz, doğusundan bahsediyoruz. Yani uzak bir yerden değil, Artvin'in sınırından bahsediyoruz. Orada bildiğiniz kar, işte bakın görüntü bu. Kar nedeniyle ilçeye ulaşım kesikti. Türkiye'nin Gürcistan Batum'daki başkonsolosluğuyla irtibata geçildi. Köylüler anne adayını sedyeye koyup yaya olarak Gürcistan'a geçirdi. Feride Balcı 12 saatlik zor bir sürecin ardından Gürcistan'ın Helvaçuari bölgesindeki özel bir hastanede oğlu Yusuf'u doğurdu, dünyaya getirdi. İzleyelim efendim haberini.
Camili, yörede bilinen adıyla Macahel, Artvin'in Borçka ilçesine bağlı Gürcistan sınırında küçük bir belde. Kış mevsiminde zaman zaman beldenin dünya ile bağlantısı tamamen kesiliyor. Bu durum her yıl pek çok olumsuzluğu da beraberinde getiriyor. Düzenli köyünde yaşayan Feride Balcı'nın doğum sancılarının artması üzerine 112 acil servisinden yardım istendi. Ancak yollar kapalıydı. Karayolları ekiplerinin bütün uğraşlarına rağmen yolun ancak bir kısmı ulaşıma açılabildi. Bölgeye gönderilen kar ambulansı da kara saplandı. Bunun üzerine Gürcistan makamları ile irtibata geçilerek bölgeye Batum üzerinden ekip gönderildi. Ekipler uzun uğraşlar sonucu Feride Balcı'yı alarak Batum'daki hastaneye ulaştırdı.
Gürcistan sınır kapısına gelip oradaki askeri protokolla bu tarafa geçiş sağladık. Geçiş esnasında yaklaşık 2-3 saat zamanımız kayboldu.
Aşırı kar yağışı yüzünden Borçka'daki hastaneye götürülemeyen kadın doğumu sınırdaki Gürcistan'ın Batum şehrinde yapmak zorunda kaldı.
Cami'de çok kar vardı. Kar makineyle yola çıktık. Getiremedik. Kar makine battı. Oradan geri döndük. Sağ olsun Kaymakam Bey'i aradık. Kaymakam Bey devreye geçti. Protokoller Batum'a getirdik. Batum'da doğum yaptı şu anda.
Annenin ve bebeğin sağlık durumu oldukça iyi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün. Ne güzel işte. Bak kaymakam da devreye girmiş, gerekeni yapmış. Hemen bir görüşmüş Batum'la ve işi bağlamış. Bravo Kaymakam Bey'e de diyelim efendim. Posta Gazetesi.